Merhaba arkadaşlar. Ben Atlas Aga YouTuber. Benim gibi olmak isteyenler yemek yiyecek, kaslı olacak, formda olacak ve de beyni geliştikçe videolar çekecek ve videosuna ee, bir isim bulacak kendine ait bir videosuna. Ee, benim gibi olmak isteyenler yemeğime bakın. Ee, ben çok fazla yemek yiyorum. Ee, çok fazla yemek yiyorum ve güçleniyorum. Annem virüs bitince beni Pac-Man sinemasına götürecek. Bilenler var mı? Ee, Pac-Man sineması yeni çıkmış. Virüs bitince oraya hepiniz gidin. Virüs biliyorsunuz bitmedi. Bitince hepiniz bir bilet alın ve gidin. Ee, bir de özellikle ee, beni sevenler aynı anda sinemaya karşı karşıya çıkmamız e, imkansız olmayabilir. <laughs> Ee, bir de benim kahvaltımı görüyorsunuz. Çok güzel. Ben biliyor musunuz ben beş buçuk yaşındayım. Beş buçuk yaşına kadar yaşadım. Bir de kaktüsümüz de çiçekler açmış bakın. Gelin bakın. Kaktüste çiçekleri açtırabilen çok az insan olmuş. Biz de açtıramamıştık ama şimdi biz de açtırdık çiçekte. Çiçekli kaktüsümüzü biz de yaptık ve o ee, çiçekli kaktüs dikenlerin arasına biz de katıldık. Çok azmışlar. Biz de katıldık. Ee, şimdi gördüğünüz üzere benim kahvaltım muhteşem. Bu sosis, bu yumurta, zeytin, ekmek. Ekmek mi bu?
Evet.
Ekmek. Böyle kahvaltı hazırladı annem. Muhteşem oldu. Bir de kırmızı elma ve turp var yanında. Hepsini de yiyorum. Çok nefis oldu. Merhaba arkadaşlar. Annem az önce durdurdu. Kötü bir görüntüde e, çekmişti. E, şimdi e, gördüğünüz üzere ben çiçek çiçekli kaktüs yapanlar çok azmış. Ee, ve biz de yaptıramamıştık. Ama şimdi biz de çiçekli kaktüs ektik. Ve biz de onlara katıldık. Ee, şimdi bir de Buradaki kahvaltı sofram böyle. Benim yediklerimi sevenler var mı? Benim gibi olmak isteyenler var mı? Videomda ee, like atsınlar. Ee, görüşürüz. Kapatma. Kapat. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben ee, yemeğimi bakın. Yemeğimi bitirdim. Ama bunları sonradan yiyeceğim. Ee, karnım doydu. Benim gibi olmak isteyenler böyle yemek bitirsin. Ekmekleri bitirmek zorunda değilsiniz. Çünkü onlar sırf ekmek. Hiçbir faydaları yok ki. Sırf ekmek. Gördüğünüz üzere sadece beyaz, e, yumuşak, sert kısımları ve de çok sadeler. Ve de hiç sağlıklı değiller. Na, komple ekmek. Hiçbir şey yok onlarda. Şimdi ben bu tabağı bitirdim. Ekmekleri bitirmedim. Ee, şundan ve şundan yedim. Şundan yedim. Ee, en sonda suyumdan içtim. Biraz öksürdüm ama neyse. Ee, benim gibi olmak isteyenler benim gibi böyle bir tabağı e, böyle boş bir hale getirsin. İsterseniz siz doymadıysanız bu benim bıraktığım ekmek kırıntıları da yiyebilirsiniz. Ama hiçbir faydası olmaz, söylemiş olayım. E, odamdaki ev hazırlığını e, göstereyim annemle. Hadi gel anne. Hayır, şimdi çekelim. Hazır şimdi. Durdurdun mu? Arkadaşlar ben Atlas Aga YouTuber. Ee, annem yanlışlıkla durdurmuş da odama geldik, öyle başlattı. Bu benim koca köpüş patim. Bakın çok uslu ve sevimli ve de çok koca. Bakın bebeklik çoraplarımı giydirdik ve de bebeklik kıyafetimi. Bak. Merhaba Pati. El sıkışabiliyor. Çok tatlı bir köpek.
<laughs> Şimdi e, yaptığım evi göstereceğim. Ver bana kamerayı anne. E, yaptığım ev böyle. Bir de arkasını göstereyim. Arkası da hemen böyle. Gördüğünüz üzere ev çok güzel. Kenarlarından da çek anne. Tam kenarlarından. Öbür kenarından da. Gördüğünüz üzere evim çok güzel. Ee, şimdi bir dahaki videomda bir de size göstermem isteyen bir şey var. Ee, bir dahaki yıl başında ben evimde kutlayacağım ve geri sayım bittiğinde bu görmüş olduğunuz konfetileri patlatacağım. Birini annem, birini de ben. Herkes konfeti olacak ve çok eğleneceğiz. Bunlar konfetilerin kapakları. Ama normal değil bu e, hamburger oyuncağımın köftesi. Ama bunu kapak olarak kullanıyorum. Bak. Bakın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna tıklayın. Ama ilk önce videoyu durdurup bir like atın. otuz abone atmışsınız. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Dur dur. Den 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 den.